Bir etkinlikte renkli tarzıyla görüntülediğimiz Emre Altuğ, cool jean ceketi, havalı güneş gözlükleriyle hava değişiminin kurbanı olmuştu.
Aslında dün akşamdan hazırladım, kusura bakmayın. <laughs> Hava güzel gözüküyordu aslında ama öğleden sonra da açacak sanki. Ben de ne yapayım, böyle giyindim geldim gündüz daveti diye. Çok resmi olayım istemedim açıkçası.
Şimdilerde Sevenler Ayrılmaz isimli şarkısını müzikseverlerle buluşturmanın heyecanı içindeydi.
Çok beğenildi şarkı. Ben çok beğenmiştim zaten şarkıyı. Sevileceğini de hissediyorum açıkçası. Böyle durumlarda böyle bir şey oluyor bende de. Duygu yükselmesi oluyor. İnşallah dinleyicinin kalbinde de yerini bulur.
Çünkü yüreğiyle sevenler ayrılmaz.
Son zamanlarda pop müziğin düşüşe geçtiği yönündeki söylentilere de iddialı bir cevabı vardı.
Öyleyse aranan kan bulundu demektir. <laughs> Sevenler ayrılmaz, aranan kan oldu demektir. Çünkü ben bu şarkının çok güzel tepkiler aldığını görüyorum. Aynı zamanda da ilerleyen dönemde de Türk pop müziğinde güzel bir yer edineceğini hissediyorum.
Bu kadar zor muydu tekrar başlamak, kahrolup özlemle?
Ekranların reyting rekortmeni Yalı Çapkını finale doğru giderken dizinin oyuncularından Emre Altuğ yeni sezon için göz kırptı.
Dizi devam edecek gibi gözüküyor çünkü güzel gidiyor. Reytingi çok yüksek. Türkiye'nin en sevilen işlerinden bir tanesi oldu. Tahmin ediyorum önümüzdeki sezonda devam eder. Daha tabii bir anlaşma yapmadık ama benim görüşüm o.
Dizide eşini canlandıran partneri Gözde Kansu'yla da aşk yaşadıkları iddiaları magazin gündemini sarmıştı.
Su gibisin, su gibisin, akıp gider zaman sen dönmez.
Yalı Çapkını'nın Orhan'ı ve Gülgün'ü gerçekte aşk mı yaşıyor iddialarına Emre Altuğ'dan dostluk cevabı geldi.
Gözde benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok seviyorum yani hakikaten. Çok eski bir arkadaşlığımız var bizim Gözde'yle. Yani 15 seneye geçti, 20 seneye yaklaştı neredeyse. Yani yakıştırmışlar. Bu demektir ki rollerimizi çok iyi oynuyoruz.
Bak bana.
Kalbinin boş olduğunu söyleyen Emre Altuğ esprili yanıtıyla da güldürdü.
Gözde'yle yakıştırılmak benim için keyif verici ama benim hayatımda kimse yok. Ben nedense aynı dönemlerde aslında Okan'ın programında bu haberlerden haberim olmadan sanki cevap vermiş gibi. O kadar yalnızım ki evde tek kendi kendime konuşuyorum <laughs> demiştim. Fakat buna inanmayı seçmediler. <laughs> Canım Emre de yalnız oturmayacak herhalde diye düşündüler ama <laughs> maalesef yanılıyorlar. Şu anda hayatımdaki tek kadın köpeğim Roka. <laughs>
Bir süre daha yalnızlığın tadını süreceğini açıklayan Emre Altuğ son sözleriyle kafaları da karıştırmadı değil.
Henüz kafamda öyle bir şey de yok yani, böyle bir ilişki yaşayayım falan gibi bir durum da yok.
Gözde ile rol olarak devam edeceğiz bir müddet daha.
Emre Altuğ, hayatındaki yoğunluktan dolayı aşk yaşamaya enerjisinin olmadığını açıkladı.
Şu sıralar hiç enerjim orada değil. Özel hayatım, yani özel hayat diye adlandırdığımız tarafa hiç bakmıyorum. Şu anda hakikaten genel hayatımla ilgileniyorum. O da benim tabii en çok sevdiğim işleri yapıyor olmamdan dolayı. Aynı zamanda hobilerim. Başka bir özel hayatım yok. İnşallah ona da sıra gelecek.
Hayırlısı olsun.
Evet, hayırlısı olsun inşallah.
Sizin yalnızlığınızla baş başa bırakıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Acımasız oldun sen.